Dört aday adayı arasından genel merkezimiz, il teşkilatımız, ilçe teşkilatımız ve özellikle Sayın Başbakanımız, Sayın Dışişleri Bakanımız ve Konya Milletvekillerimiz ve il başkanımızın da e, münasip görmesiyle artık aday olarak bu sürece devam ediyoruz. İnşallah Akşehir'imiz için, bizler için, hepimiz için hayırlı olur. Güzel ve bereketli hizmetlere vesile olur diyorum. Kısaca kendimi tanıtıp sözü tamamlayacağım, size çok tutmayacağız. Bir kısım muhtarlarımız zaten biliyorlar. Bilmeyen yeni görüştüğümüz arkadaşlarımız için ismimiz Salih Akkaya. Aslen Akşehir Değirmenköylüyüm. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri de Akşehir'deyiz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hacı Mahallesi'ne Ulucami Sokağa taşındık. on yıl kadar orada oturduk. Ondan sonra da şu anda İstasyon Mahallesi'nde ikamet ediyoruz. Meteorolojinin altında, Vardar sitesinin karşısında Öz Tarımcılar Apartmanı'nda oturuyoruz. Tabii ben yüksek tahsilim ve görevim icabı dışarıda bulundum ama Akşehir'den hiç kopmadık. Köy hizmetlerinde mühendis olarak Artvin'de ve Konya'da çalıştım. Şube müdürlüğüne baktım vekaleten. iki bin üç yılı Ocak ayında bu hükümetimizin e, emanetiyle Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü görevine getirildim. iki bin yedi yılı Mart ayına kadar da bu görevi sürdürdük. Burada özellikle o dönemden kalan muhtarlarımız yakından birler köy ve kasabalarımızda güzel hizmetlerimiz oldu birlikte sizlerin, bizlerin gayretiyle. İnşallah tabii köy hizmetlerinin görev alanı köy ve kasabalarıydı. İlçe merkezimizdeki hizmetlere dolaylı olarak katkımız olduğunu düşünüyorum. Ama bu vesileyle artık köy kasaba kalmadı. Hepimiz biriz, bütünüz, Akşehir'iz. Bütün Akşehir'imizin eski ve yeni mahallesi, yani elli beş yerleşim birimde inşallah güzel hizmetler etmek için yola çıktık hep birlikte. En son bulunduğum görev iki bin yedi Mart'ından bu yana Kütahya Özel İdare Genel Sekreterliği. Orada tabii bildiğiniz gibi bir yerel idare, belediyenin biraz daha kapsamlı, ilin tümüne hitap eden bir belediye konumunda. Orada da hamdolsun belediyeciliği öğrendik, tecrübe ettik. İnşallah bu tecrübelerimizi sizlerin de desteğiyle hep birlikte Akşehir'imize güzel hizmetlere sunacağız, güzel hizmetler yapacağız diye düşünüyorum. Seçimlerde ben de hepinize başarılar diliyorum. İnşallah bu seçimlerin memleketimiz için hayırlı uğurlu olmasını, özellikle son gündemde biliyorsunuz çok önemli konular cereyan etti. Artık Türkiye'nin geldiği noktayı, gelmek istediği noktayı hazmedemeyen insanlarımız var. Türkiye'yi önceki küçük haliyle görmek isteyen, I M F'nin boyunduruğunda olmasını isteyen insanlar var, çevreler var. İnşallah bu seçim bu çevrelere de verilebilecek en güzel cevap olacak. Başka, Başbakanımızın dikleşmeden dik durmasına biraz daha katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Özellikle bir de ikinci bir yönü de yeni büyükşehir yasası gereği tabii bazı hizmetlerimiz Büyükşehir'den bazı hizmetlerimiz Akşehir İlçe Belediye'mizden yürüyecek. Bu hem ilçe merkezi için geçerli hem yeni mahallelerimiz için geçerli. Eğer Allah'ın izniyle zaten biz alacağız bu yarışı ama büyük bir oran, oy oranıyla alırsak hem Başbakanımızın o dikleşmeden dik durmasına katkımız büyük olacak, hem özellikle Konya'ya ve Ankara'ya güzel bir mesaj vereceğiz. Bizim gücümüzü ilçe yönetimimiz, ilçe başkanımızla birlikte vekilimizin, bakanımızın gücünü bir kere daha artırıp memleketimize gelecek yatırımlarda, gerek büyükşehir yatırımlarında, gerekse Ankara merkezi idare yatırımlarında daha çok e, pay almamıza vesile kılacak diye düşünüyorum. Tekrar hepinize hürmetlerimi sunuyor. Seçimlerinizde size de başarılar diliyorum.
AK Parti Akşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Salih Akkaya Bey'e yapmış olduğu konuşmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın İlçe Başkanımız Abdullah Bahadır Örs Bey'i buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Malumunuz önümüzde bir yerel seçimler var ama biz öncesinde de ben hepinizi tanıyorum. Bugüne kadar çok güzel hizmetler yaptınız. İnşallah bundan sonra da bir kısmınız bu görevlere devam edecek, bir kısmınız da belki seçilecek, seçilemeyecek ama bu işler tabii makamlar, mevkiler rızık gibi ne zaman geleceği belli olmaz. Bu işte ateşten gömlek, onu bilelim, yani hizmet etmek. Ee, Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın bahsettiği bir konu vardır. Yani özellikle yerel yönetimler anlamında. Şehrinizin, affedersiniz, yaşadığınız yerdeki, bölgedeki sahipsiz hayvanlarından bile sorumlusunuz diye bir laf vardır. Bu tabii kendisine ait bir laf değil ama e, İslam alimlerinden bir tanesinin lafı. Gerçekten bu işler zor işler. İnşallah bu yolda kırgınlığa, dargınlığa sebebiyet vermeden bu süreci hepiniz tamamlarsınız hep beraber. Önemli olan Akşehir'e hizmet, yapılan hizmetlerin üstüne ilave bir şeyler yapmak. Bugüne kadar hizmetlerde bulunan belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, biz onların hepsine minnettarız. Yapılan hizmetler gerçekten çok ciddi hizmet aldı Akşehir'de özellikle son on yılda. İnşallah da bu süreçte de bu hizmetler devam edecek. İşte dün Sayın İl, İl Başkanımızın, milletvekillerimizin, bakan yardımcımızın katılımıyla Gözpınarı Köyü'nde biliyorsunuz bir jeotermal su kaynağı bulundu. Cenab-ı Allah bu bölgeye bizlere onu da lütfetti. altmış üç derece, yeryüzüne çıktığındaki derecesi altmış üç derece olan bir su.
Konya bölgesindeki şu ana kadar bulunan en yüksek derecedeki su. Yaklaşık dört bin yatak kapasiteli otel yapılabilecek ya da on yedi bin metrekarelik alanda seracılık yapılabilecek. Gerçekten büyük bir bölgemiz için müjde oldu bu. İnşallah bu müjdeler artarak devam edecek. Ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. İnşallah bu süreçte kazasız, belasız göreve devam edecekler ve başarılar diliyorum. Bırakacak olanlara da yaptıkları hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Akşehir'de hizmetlerin devamı için bizler gayret göstereceğiz. Sizler de inşallah bu konuda elinizden geleni yapacaksınız. Ben çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.